Sevgili adaylar, Fenerbahçe Üniversitesi hepinizin bildiği üzere 2016 yılında kapılarını açtı. Sağlık Bilimleri Fakültemiz de bu yıldan itibaren üniversitemizin bünyesinde faaliyetlerini sürdürmekte. Ancak ilk öğrencilerimizi 2019-2020 eğitim öğretim yılında kabul ettik. O günden bugüne de başarılı bir şekilde eğitim öğretim çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Toplam 6 bölümümüz bulunmakta fakültede. Bunlar beslenme ve diyetetik, ergoterapi, ebelik, dil ve konuşma terapisi, fizyoterapi ve hemşirelik bölümleri. Bu 6 bölümde 6'sı Türkçe, 2'si İngilizce, toplam 8 program bulunmakta. Geçtiğimiz dönem 255 öğrencimizi mezun verdik. Hali hazırda 1609 kayıtlı öğrencimiz var. Alanlarında uzman 57 öğretim elemanıyla eğitim öğretimi sürdürmekteyiz. Ortak kullanımda olanlar da dahil olmak üzere 8 laboratuvarımız var ve oldukça huzurlu, keyifli bir çalışma ortamımız var. Sizleri de bu huzurlu bütünün bir parçası olmaya davet ediyoruz.